Dinlemeyeceğim. Heh.
Oo.
Kanka doğaçlama giriyoruz. Giriş mi hiç yapmıyorum. Abi dört parmağa geçtiğim güne lanet olsun, loot yapamıyorum. Abi benim cihazın hafızasını boşaltmam lazım ya. Neredesin kanka?
Allah gidiyorum.
Ben araya kaynayacağım, yanına geliyorum. Ha, ben dedim sana.
Neredesin?
Şuradan sıktı bana. Ben cover'ım şu an. Dur lan, ben yanına gelsem.
Gel ama.
Görecek beni galiba ama.
Gel gel gel.
Yok döndüm. Bu ne oğlum böyle piksel piksel Minecraft gibi. Atlıyor zıplıyor ha, bir şeyler yapıyor. Ha geldim. Ya kit de var, dur şu kiti döneyim. Erkekseniz gelin lan.
Sen beni takip et, gel kanka.
Tamam, bir de gençler şimdi dört parmağa geçtim ya. Mecbur artık buranın arkasına takılacağız. Bot mu var lan?
Çıkabilir karşımıza bir anda.
Onu bekliyorum zaten ben de. Kaskım yeleğim bir şey mi var benim? Senin var mı?
Benim hiçbir şey yok. Benim piyasan iyi olur. Thompson'mış. Neyse olur.
Şu kaskı alak da.
Neredesiniz lan?
360 derece döndük yerimizde, anasını satayım ya.
Gel benimle. Gel benimle gel. Kas var burada.
Abi bu hassasiyet ne lan? Şuna bomba sallayayım da gebersin ya. Kanka benim hassasiyet bok gibi ha, ona göre. Düşüremedim.
Yakın oynuyor.
Aha burada.
Bot bu.
Finish çektim.
Önümde abi gelsene.
Önünde mi?
Olabilir.
Bir ses aldım zaten ben de. Bir dakika lan. Kanka beni korusana ya. Çık ona bakacaktım.
Kaçıyor kaçıyor ne?
Nerede o ibnenin evladı?
Tekneye binecek. Dur lan yürü. Hadi lan.
Bu şey boş mu bunun içi?
Bilmiyorum. Adam var ha daha dur.
O öldü kanka, ben içindeyim bunun.
Bekle ben de geliyorum.
Bir buz basıyorum. Abi ses var zaten.
Gel.
Neredesin lan? Neredesin ne?
Ha, bir kill daha geldi. Bot lan bu bence.
Nereden sıkıyor tut lan?
Şu binada bilmiyorum kanka. Öyle sıktı, atladı bir zıpladı.
Sen gidi bas, gidi bas.
Lan lan nasıl?
Nerede? Nerede nerede?
Ya şunun tepesinde mi? Kanka gelme yanıma. Şurada görüyor.
Bana atacak bombayı.
Atladım aşağıya.
Tamam ya bana. Merdiven altı gel, merdiven altı gel.
Merdivenin üstünde bomba.
Gel gel. Bir şey olmaz. Bana geliyor herhalde.
Gelme.
Gel de buraya.
Hadi hadi geldi kanka lan. Daha ortada yok.
Böyle.
Yok gelmedi. Ben arkaya gittim. Ananı satmış şimdi senin. Çık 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 çık. Heh.
Kandırdım onu.
Ağzını açacağım şimdi senin.
La al la önünde adam. Arkadan gelecek Mehmet.
Arkadan mı?
Önümde önümde. Bekle çıkma. Bekle al, şuraya gel şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Ma inansın oraya.
Ben kalırım kanka. Sen neredesin şu an? Şey mi değiştiriyorsun?
Konum değiştiriyorum ben.
Ben o zaman dikkat çekeceğim.
Gördüm.
Nerede o? Ben önden gelim de sen bana info versene.
Bekle. Hadi çık ya. Öf.
Ne pustun be.
Vallahi.
Nerede o yavşak?
Üst olduğu için avantajda.
Binada mı?
Binada binada bekle. Sen yerinde kal.
Kanka biri indi.
Biri indi.
Yemin ediyorum indi bak burada.
Geliyorum böyle sağa doğru. Ama arkadan geliyorum. Sakin sakin. Geri çık geri çık geri çık yapma.
Abi yapma.
Bekle.
Lan ben cover değil miyim ya? Beni görmüyor şu an, ben boştayım. Dolan sen.
Tamam geliyorum.
Hayır aşağıdayım ben, sakin.
Tamam.
Önde bir tane yavşak var da bilmiyorum nerede olduğunu. Ben ama aşağıdayım şu an.
Bekle.
Ha en iyisini yaptım. Ben pustum şuraya. Dur hareket edeyim de canım gitmesin. Lan bot var. Ananın avradını bot. Kanka geliyor, ben de gidiyorum.
Bekle bekle.
Ha o bota bakıyor.
Hı.
Lan bana vuruyor bot. Kanka bot bana vuruyor.
Ana bota mı öldün?
Etkinlik yerinde önce otomatik yeniden doğuruyor muydu?
Yok. Ben kaçıyorum.
Yapma kanka yapma. Buggy vardı.
Şurada bak mı? Mermim de kalmadı ki.
Almış buggy, kulübenin oradaydı.
İki kişiler lan. Ananı. Tamam ilk oyun.
Ya aynen bırak ya.
İlk oyun bir daha saymaz.
Aynen ya, inince direkt paketliyorduk. Bu arada ben girdim ha videoya.
Öyle.
Doğaçlama gidiyoruz bugün. Öbürünü iptal etmedim bu arada, sen dedin de.
Tamam işte.
Hayır söylemeyin.
Önümüzde.
Al kankam al. Takım yine sen taşıyacaksın bu arada ha. Ölürse yine benim kabahatimden.
Adam orada görme beni.
<laughs> Mal oğlum mal. Adam orada geliyor beni.
Adam orada.
Neyle sıkıyor lan bu, lazerle mi? Abi bir tık daha sesi açsam.
Aç aç.
Acaba video kötü etti.
Mehmet ölme.
Abi nasıl görüyorum ben diyeceğim de. Şuradaydı kanka, atladı aşağıya.
Kava. Kava gel bana.
Ben kavrum şu an, bekle, gelme gelme, bekle. Bekle, şeyin arkası eğim hala, dur.
Evet adam orada, ben görüyorum adamı. İndireceğim.
Görüyor musun? Kanka geldim, dur.
Vay. Ne köpek nasıl öldürdü?
Kes ya videoyu. Lan bir ölemedim lan. Nescafe yok mu lan?
Yok.
Almadık da. Ha şey var değil mi? Tamam tamam.
Benim burada adam var la.
Abi ben Taner de şey yaptı. Ölme ölme, geliyorum.
Adam.
Kaldı şurada 2 dakika bak, ölme ölme. Ölme ha, bot bot bot. Tamam.
Botmuş. Bot olmazsa.
Ölme, geliyorum bak. Kanka sıçarım botuna değil de ölme.
Ya hadi ya Mehmet. Gireyim mi?
Ölme kanka, soktumun uçağı gelmiyor, ben ne yapayım? Hadi abi ya, hadi be. Kanka 1300 kaldı. 1300 metre bak, sakin, 1200. 800 metre atlayacağım zaten. Bak videoda olsak neyse de videoda değiliz bak. Heh. Lionel Messi mi? Yok, ben de Cristiano Ronaldo.
Arkamda var. Geldin mi?
Geliyorum kanka, atladım uçaktan. Şöyle hızlı inek de. Hızlı insem de yetişemeyeceğim sana. Okula niye atlıyorsun abi? Okulda bok mu var? Baba baba 246 MS oldu. Heh, düzel lan. Paraşütü açacağın yere sokayım senin. Şunu çatıya ayarladım bir tık. Gel kanka dur, geldim.
Adam geldi.
Ananı satayım.
Baydım mı adama?
Baydım.
Helal.
Yavşak seni. Ne yapıyorsun lan burada değişik.
Oh loot'a çevir.
Şerefsiz Burak.
O fight var ha. Ölüm şeyde.
Kanka girek ya.
Gidek gidek.
Dur lan şu keleş alayım da.
Keleşim sen var ya. Tamam Uzi'yle kalacağım o zaman.
Ben de shotgun alayım bir de.
Uzi var lan orada, alın Uzi'yi.
Yo lan shotgun daha iyi. Görev var ya. Lan premium geldi mi?
Gidek hadi. Geldi ya.
Bu ne, malzeme dönüştürücü. Üf. İki dakika ben korusana bir.
Hayır ya.
Hassasiyete bakacağım.
Aa bir şey atladı lan.
Oo. Aynen, hassasiyete baktıktan sonra. Hassasiyet paylaşmayacağım bok gibi olduğu için.
Hadi kanka, hadi kanka, hadi kanka, hadi kanka, hadi abi, hadi abi.
Canı full. Tamam, araba var mı? Arapça mı söyleyeyim İngilizce mi diyeceğim. İngilizcesini bilmiyorum.
Araba var.
Arapçasını hiç bilmiyorum.
Aha. Oy.
Kanka dur ya.
Başka yerden sıkıyor, başka yerden sıkıyor.
Rozhok Tepe.
Oo kanka dur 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 dur. Kanka sıkmış bir şey yap.
Lan dur geliyorum dur. Oo uçtun gittin sen.
Oğlum acele etmezsek de bizi vuracaklar ki.
Abi 2 dakika hassasiyete bakayım dedim. Onunla da uçup gidiyorsun ya. Bu ne? Ha bu şey bu ha.
Lan bu buzu koysana, nasıl koyuyorum ha?
Ananı arka var.
Nerede arka? Buz koy, buz koy, buz koy.
Lan koysana buzu.
Buz koy.
Koydum.
Arka olabilir, ben bakıyorum.
Lan bu hassasiyet ne abi ya?
Bay bak kanka, bay mı? Çok güzel ha.
Aldım bunu, bot var. Lan lan dur, şu kareye koyacağım buzu. Ananın arvadını ya abi. Abi buzu koymadı ya. Cover'ım ben. Lan sakin olun, cover'ım ben. Hı, kanka şurayı kapat, şu arkayı da kapat.
Bekle. Arka gel, sıçtık.
Keşke kapatsaydın önce, fişeği oraya atmışlar.
Geliyorlar.
Allah'ın yok senin, tövbe estağfurullah. <laughs> Dur ona gitti.
Gitsin gitsin.
<laughs> E benim var ya.
Gidiyor. Arabaya kaçak, sislesin arabayı. Konum değiştirmemiz lazım. Burada öldürürüz.
Heh. Gel gel bu, gel gel.
Araba geldi.
Tam bize değil, onlar fişeğe gidiyor.
Karşımızdaki araba var. Çok vurdum adama.
Bir tane bile yediremedim. Arka var.
Arka bize sıkmaya çalışıyor. Arabaya almamız lazım. Sis atsana arabaya.
Kanka hiçbir şeyim yok. Fakirik oğlum. Kitim bile yok yani.
Sürat oraya.
Sıkmadı salak şu an. Biz onları temizleyecektik, öyle gelecektik ya. Neyse.
Konum değiştirmemiz lazım. Mermimiz az.
Tamam şu buza gel.
Hızlı hızlı.
Bas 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 bas.
Baba ye.
Bas kanka, bas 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 bas. Sol yap sol. Tekrar sağ yap.
Hı.
Fişeği kafalama şimdi, bir sola geçsene şuraya bir yere.
Bekle.
Benim loot'a ihtiyacım var biraz. Kanka canım yok ama.
Benim de var. Hadi gidelim.
Atsana bana bir şeyler.
Ne lazım?
Ya bu bandaj olur, kit olur, içecek olur.
Aa. Son kitimi de sana verdim.
O zaman ölmeyelim kanka.
Oo arkada var lan.
Arkanın arkası ama yok artık ya. Kanka buradan da sağlam çıkıp win alırsak var ya. Videoyu yayınlamayan Mehmet'in.
Bize acil loot lazım evet.
Ben dedim sana.
Bir şey diyeyim mi? Biz sana buraya toparlarız ha, win alırız.
Alırız ya, hadi sakin sakin hadi.
Aynen.
Bana bir dürbün lazım, 3 ya da 6 4 fark etmez de.
Bana birazcık aslında boost lazım da.
Önümüzü fişek atmış daha.
Sen şuraya bak.
Aklında ol.
Ben buraya bakıyorum.
Aha araba.
Sıkayım mı lan, gitmesin.
Bot taklidi yapsana.
Durdu.
Ha. Ve sakin bir yere dur.
Mantardayım ben.
Araba nerede olduğunu öğrenmemiz lazım.
Kanka araba şunun arkasında durdu. Önümüz var ya, önümüz. Şu ağrın arkasındaydı.
Gel gel. Gel yanıma.
Aha gitti. Dur bir. Sağda şu an galiba. Dur öbürünü de takacağım ama seni duyabilir miyim?
Duyarsın, rahat duyarsın.
Bir saniye kanka, şunu takayım bir ben.
Bagimiz var burada en azından.
Aynen, ben şu an seni duyuyorum.
İyi. Dur abi çöpte çöp topla.
Şey için kanka ben acayip hassas ses kasıyorum.
Oy loot'a bak. Aha 3x.
Ben mi aldım? Yok.
Ben aldım. Aha burada da 3x var gel. 556 var mı? Ben molotof ne?
Aa Scar var ya, boş ver shotgun'ı.
Oho.
Han lan 3x'e almışım.
Var sende de var.
Dikey mikey tamam. Lan 556 mı yok?
UMP ben mi alsam? Kaç mermisi var? MK var.
762 şey M7 var kanka, M7'yi severim bilirsin.
Ama MK çok iş görür o.
Almam kanka ya.
Ben şey olsam MK'yı alırım ben.
Abi eğilmiyor eğilmiyor hassasiyet. 2x var ya, bok gibi ya. 3x alacağım keleşe.
Bot sen mi alacaksın? Alırsın.
Hassasiyetime sokayım ya.
Al botu.
Lan düşmüyor, bot düşmüyor. Abi benim oyunuma ne oluyor ya? Acilen benim hassasiyet yapmam lazım. Bütün bir mermiyi şeye boşalttım sadece bota.
Çok açıktayız ya, gidelim.
Dur lan çift keleş oynayayım mı? Dur aynen çift keleş oynayayım ya.
Araba yanmaya gidelim bizim.
O zaman. Ya dur, bu ne? Bu ne boka yarıyor?
Gel Mehmet gel.
Bunu da koysak.
Fight var, fight'e gidelim hadi gel.
Ya sokarım ona ya. Geliyorum.
Al sen sür.
Abi yalnız benim hassasiyet bok gibi. Nereye sürüyoruz?
Fight'e sür. Alana sür, fight falan var.
Nerede?
Sukla kapatma.
Tepeyi mi alayım?
Tepe al, tepe al, sol tepe al.
Tamam.
Al önümüzdeki tepe al ha.
Biliyorum biliyorum. Şimdi fırlamayak ya.
Yavaş yavaş yavaş.